Biliyorsunuz ki Instagram storylerinde link atınca açılan sayfa direkt YouTube uygulamasından açılmıyor. Böylece videolarınızı izleyenler beğeni veya yorum atamıyor. Şimdi gelin hep beraber attığınız linki takipçilerinize nasıl direkt YouTube uygulamasından açtıracağınızı gösterelim. Önce paylaşmak istediğimiz videoyu seçip bağlantısını kopyalıyoruz. Daha sonra kopyaladığımız bağlantıyı linktwin adresine Create kısmına yapıştırıyoruz. Create tuşuna bastığımızda da direkt bağlantı linkimiz oluşmuş oluyor. Copy tuşuna basarak yeni oluşmuş direkt bağlantı linkini kopyalıyoruz bu defa. Daha sonra Instagram'a girip paylaşacağımız story'yi seçiyoruz. Bağlantı linkine kendi oluşturduğumuz yeni direkt linki yapıştırıyoruz. Geriye sadece hikayeyi paylaşmak kalıyor. Ve bakıyoruz işe yaramış mı? Gördüğünüz gibi direkt uygulamaya yönlendirdi. İzlediğiniz için teşekkürler.